Coin Saati'nden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Rose, Near, Mina ve Injective gibi projelerin yapay zeka ile ilişkilerini ve yapay zeka atılım hazırlıklarını ele alacağız. Projelerin yapay zeka kullanım durumları ve hedefleri gibi başlıkları ele alacağımız videomuza başlamadan önce hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. İlk olarak Oasis protokolle yani Rose'la başlayacağız. Evet, onun için arkaya hemen ekranımızı yansıttım. Evet arkadaşlar, Oasis protokol gizliliği temel alan bir blok zincir platformu. Özellikle yapay zeka uygulamalarında verinin etik ve güvenli kullanımını sağlama amacıyla tasarlanan bu proje, kullanıcıların verilerinin korunması ve sadece onaylı erişimlerle yapay zeka algoritmalarında kullanılması için özel çözümler geliştirmekte. Projenin sunduğu Confidential Smart Contracts teknolojisi veri gizliliği ve güvenliği açısından oldukça çığır açıcı. Şimdi gelelim Oasis protokolün yapay zeka ile ilişkisine. Bunlardan ilki Meta ile işbirliği arkadaşlar. Meta ile yapılan ortaklık sayesinde yapay zeka modellerindeki ön yargıları analiz etmek için gizlilik odaklı araçlar geliştirmiştir Oasis protokol. Bu da yapay zekanın adil ve şeffaf kullanımına yönelik önemli bir adım olarak görülmekte. Bunun yanı sıra merkeziyetsiz yapay zeka. Oasis merkeziyetsiz yapay zeka teknolojileri geliştirmek için çalışmakta. Bu yaklaşım yapay zeka uygulamalarında verilerin bireylere ait olduğu ve adil kullanıldığı bir ortam yaratmayı hedefliyor. Bununla birlikte Data DAOs yani verilerin DAO'su, verilerin şeffaf yönetimi ve kullanıcıların haklarının korunması için oluşturulan veri tabanlı DAO'lar Oasis'in en yenilikçi yönlerinden biridir arkadaşlar. Bu yapı kullanıcıların veri kullanımından gelir elde etmelerine olanak sağlar. Bir diğer projemiz Near Protocol. Near Protokol'de merkeziyetsiz altyapıyı yapay zeka teknolojileriyle birleştirerek hem Web3 ekosistemi hem de yapay zeka uygulamaları için benzersiz fırsatlar sunuyor arkadaşlar. Near yapay zeka ile etkileşime geçtiği projeler ve çözümlerle inovasyonu teşvik ediyor ve kullanıcı deneyimini iyileştiriyor. Near'ın da yapay zeka ile ilişkisine baktığımızda Near AI Research ve açık kaynaklı AI modelinin öne çıktığını görüyoruz. Near Protokol dünyanın en büyük 1.4 trilyon parametreli açık kaynaklı yapay zeka modelini geliştirme hedefini yakın zamanda duyurdu. Bu model Near AI Research Hub üzerinden topluluk katkılarıyla oluşturulacak ve 7 farklı seviyede giderek daha karmaşık hale gelecek. Yapay zeka modellerinin eğitim süreci token satışlarıyla finanse edilecek ve kullanıcılar bu modellerin kullanımıyla gelir elde edebilecek arkadaşlar. Bu girişim merkeziyetsizlik prensibini koruyarak yapay zeka teknolojisinin açık ve adil kullanımını teşvik etmeyi amaçlıyor. Bununla birlikte Near'ın bir de Near yapay zeka asistanı bulunuyor. Near AI Asistan adı verilen bu uygulama Near'ın yapay zeka alanındaki çığır açıcı bir başka inovasyonu. Bu yardımcı kullanıcıların dijital etkileşimlerini kolaylaştırarak uçtan uca işlemleri, örneğin varlık takası gibi işlemleri olabildiğince basitleştiriyor. Özgün bir özellik olan Near Intents farklı blok zincir ağlarını birbirine bağlayarak kullanıcıların her türlü varlıkla işlem yapmasını sağlıyor. Ayrıca yapay zeka ajanlarının birbirleriyle iletişim kurarak görev paylaşımı yapmalarını da mümkün kılan bir altyapı sunuyor arkadaşlar. Merkeziyetsiz yapay zeka ve gizlilik. Near, yapay zekanın merkezileştirilmesinin getirebileceği risklere dikkat çekiyor ve merkeziyetsiz bir yapay zeka ekosistemi oluşturmaya öncülük ediyor. Bu da kullanıcıların verilerini koruyan ve şeffaflığı artıran bir yaklaşımı beraberinde getiriyor. Near'ın vizyonuna göre yapay zekanın merkeziyetsiz olması teknolojinin adil ve eşit şekilde kullanılmasını sağlamak açısından oldukça kritik bir öneme sahip arkadaşlar. Sonuç olarak Near Protokol blok zincir teknolojisi ve yapay zeka entegrasyonuyla sadece Web3 ekosisteminde değil, yapay zeka uygulamalarında da yeni bir standart belirliyor diyebiliriz. Yapay zekanın kullanımını hem merkeziyetsiz hem de daha erişilebilir hale getiren Near bu alandaki öncü projelerden biri olarak da öne çıkıyor. Üçüncü projemiz Mina Protokol. Mina Protokol dünyanın en hafif blok zinciri olarak tanımlanıyor ve sıfır bilgi ispatlarına yani ZK Snarks'lara dayalı benzersiz bir altyapıya sahip arkadaşlar. Mina'nın yapısı hem blok zincirinin boyutunu minimumda tutarken hem de ZK Apps adı verilen sıfır bilgi tabanlı akıllı sözleşmeleri destekleyerek veri gizliliği ve güvenliği için ileri düzey bir çözüm sunuyor. Mina bu özellikleri sayesinde yapay zeka uygulamaları ile entegre olmada önemli avantajlar sağlıyor. Evet, yapay zeka uygulamaları için sıfır bilgi teknolojisi dedik. Mina Protokol Zero Knowledge Machine Learning yani ZKML entegrasyonlarıyla dikkat çekiyor arkadaşlar. Bu ZKML yapay zeka modellerinin gizliliği koruyarak çalışmasını sağlayan bir yapı.
Örneğin bir yapay zeka modelinin eğitim süreci veya verilerin işlenmesi sırasında gizli bilgilere erişim sağlanmadan doğrulama yapılabiliyor. Bu da özellikle tıbbi veriler veya kişisel bilgiler gibi hassas veriler üzerinde çalışan yapay zeka uygulamaları için oldukça kritik bir öneme sahip. Mina ve ZK Rollups'la ölçeklenebilirlik. Buraya da değinelim. Mina'nın Recursive ZK Rollups teknolojisi büyük miktarda işlemi ölçeklenebilir ve düşük maliyetli bir şekilde işleyebiliyor arkadaşlar. Bu özellik yapay zeka algoritmalarının büyük veri setlerini işlemek için ihtiyaç duyduğu yüksek performansı destekliyor. ZK Rollups aynı zamanda ağın güvenliğini ve verimliliğini arttırırken böylelikle yapay zeka ile çalışan uygulamalara da güçlü bir altyapı sunuyor. Ve gelecek perspektifine bakarsak Mina Protokol, ZKML ve ZK Rollups gibi yeniliklerle yapay zeka uygulamalarına entegrasyonunu genişletiyor. Bu teknolojiler yapay zekanın daha güvenilir ve şeffaf bir şekilde çalışmasını sağlıyor ve aynı zamanda kullanıcıların veri mahremiyetini olabildiğince koruyor. Mina yapay zeka ve Web3 arasındaki entegrasyonu daha ileriye taşımayı da hedefliyor. Hedefleri arasında bu bulunuyor arkadaşlar. Son projemiz ise Injective. Injective protokol yapay zeka teknolojilerini merkeziyetsiz finans ekosistemine yani DeFi ekosistemine entegre ederek sektörde dikkat çeken projelerden biri haline geliyor. Bu alanda özellikle Fetch AI ve Artificial Superintelligence Alliance ile yaptığı ortaklıklar sayesinde önemli atılımlar gerçekleştirdiğini belirtebiliriz. Injective yapay zeka odaklı Fetch AI ve ASI ile işbirliğine giderek yapay zeka destekli finansal çözümler geliştirmek için Inter-Blockchain Communication yani IBC kanallarını aktif hale getirdi. ASI, SingularityNet, Fetch AI ve Ocean Protocol gibi projelerin yer aldığı birlik olup yapay genel zeka ve süper zeka çözümlerini merkeziyetsiz bir şekilde geliştirmeyi hedeflemekte. Birçoğunuz zaten biliyorsunuzdur, bu 3 proje SingularityNet, Fetch AI ve Ocean Protocol yakın zaman içerisinde birleşip tek bir token altında birleşmişlerdi. Tabii kendi FET'le devam ediyor ama ASI altında birleşmişlerdi. Bu işbirliği de Injective'in DeFi ekosisteminde yapay zeka destekli likidite yönetimi ve ticaret stratejileri gibi yenilikçi uygulamalar geliştirmesini mümkün kılıyor arkadaşlar. Injective'in bu yapay zeka alanında kullanıcı ve geliştirici avantajlarına da değinecek olursak, Injective kullanıcıları Fetch AI'nin FET token'ına erişim sağlarken yapay zeka destekli otonom finansal araçlardan da yararlanabiliyor. Ayrıca geliştiriciler bu altyapıyı kullanarak yapay zeka ile güçlendirilmiş stratejiler ve uygulamalar geliştirebiliyorlar. Örneğin likidite sağlama, borç verme ve ticaret gibi DeFi aktivitelerinde yapay zeka tabanlı iyileştirmeler yapılabiliyor.
Gelecek perspektifine de bakarsak Injective ve ASI uzun vadeli bir işbirliği çerçevesinde yeni kullanım alanlarını keşfetmek, ortak araştırmalar yapmak ve inovatif ürünler geliştirmek amacıyla çalışmalarını sürdürmekte. Bu tür bir entegrasyon DeFi alanında yapay zeka uygulamalarını genişleterek daha akıllı ve entegre bir blockchain yani blok zincir ekosistemi yaratmayı da amaçlıyor. Sonuç olarak yapay zeka ve blok zincir teknolojilerinin birleşimi yeni nesil dijital çözümler için devrim niteliğinde bir potansiyel sunuyor arkadaşlar. Oasis, Near, Mina ve Injective gibi projeler bu iki yenilikçi teknolojiyi bir araya getirerek gizlilik, ölçeklenebilirlik ve kullanıcı deneyimini geliştiren özgün çözümlerle ekosistemlerini güçlendirmeyi hedefliyorlar. Yapay zeka ve blok zincir entegrasyonlarının önümüzdeki yıllarda daha fazla benimsenmesiyle bu projelerin de sektöre liderlik etmesi ve daha geniş kullanım alanları sunması bekleniyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte yapay zeka atılımına hazırlanan blok zinciri projelerini ele aldık. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.